Merhaba hibrit otomobil severler. Bugün sizlerle Türkiye pazarındaki en ekonomik 8 adet B segmenti hibrit SUV modelini inceliyoruz. Ancak bunu klasik bir sıralama yerine geri sayımla yapacağız. Her sırada daha etkileyici bir modelle karşılaşacak ve yakıt tüketimlerini detaylı şekilde ele alacağız. Her bir aracın yakıt tüketimi için fabrika verileri değil, internet ve YouTube'da deneyimlerini paylaşan kullanıcıların ortalaması alınmış halidir. Bu nedenle fabrika verilerinden daha yüksek rakamlar içeriyor yakıt tüketimleri. Yakıt tüketimi aynı olan araçları ise kendi aralarında fiyata göre sıraladım arkadaşlar. Böylece fiyatı düşük olan araç diğerinin önüne geçmiş oldu. Tüm araçların baz donanımlarını, fiyatlarını dikkate aldım. Şimdi haydi geri sayımımıza başlayalım. Geri sayımımızın 8. sırasında Ford Puma yer alıyor. 1.0 EcoBoost motoru ile. İncelenen ve yakıt tüketimi ortalaması alınan kullanıcı sayısı 52. Aracın öncelik ölçülerine bir bakalım. Uzunluk 4186, yükseklik 1533, genişlik 1930 ve aks mesafesi 2585 cm. Bu araç 1.0 litrelik EcoBoost hibrit motoruyla 125 beygir güç ve 210 tork üretiyor arkadaşlar. PowerShift S şanzımanı ile 9.8 saniyede 0'dan 100 km hıza ulaşabiliyor. Maksimum hızı ise 191 km. 456 litrelik geniş bagaj hacmi, modern tasarımıyla dikkati çeken Puma, sürüş keyfini yakıt tasarrufu ile birleştiriyor. Aracın fiyatı listemizdeki en uygun fiyat olmakla beraber yakıt tüketimi diğer modellere kıyasla biraz daha yüksek, 100 km'de 7 litre. Karbondioksit emisyonu ise 135 gram kilometrede. Aracın en baz donanımı şu anda 1 milyon 400 bin liralardaki fiyatlardan başlıyor. Şimdi sıradaki araca geçelim. Listemizin 7. sırasında Suzuki S-Cross var. İncelenen ve yakıt tüketim ortalaması alınan kullanıcı sayısı 18. Aracımızın dış ölçüsü uzunluk 4300, yükseklik 1580, genişlik 1785, aks mesafesi 2600 cm. 1.4 litrelik hibrit motoru ve 6 ileri otomatik şanzımanı 131 beygir güç ve 235 Newton tork üretiyor. Maksimum hızı 195 km olan Suzuki S-Cross 9.5 saniyede 0'dan 100 km hıza çıkabiliyor. 430 litrelik bagaj hacmi ile sınıfında orta sıralarda yer almakta. Dayanıklı yapısı ve sürüş konforuyla bilinen bu aracın yakıt tüketimi ortalaması ise 100 kilometrede 6,5 litre. Karbondioksit emisyonu ise 132 gram kilometrede. Aracın en baz donanımı 1 milyon 750 bin liradan başlıyor. Daha ekonomik modeller için sıradaki araçlara bir göz gezdirelim. 6. sırada Renault Captur bizi karşılıyor. İncelenen ve yakıt tüketimi ortalaması alınan kullanıcı sayısı 71. Aracımızın dış ölçüleri uzunluk 4239, yükseklik 1575, genişlik 1797 cm. Aks mesafesi 2639 santim.
Bu araç 1.3 litrelik mild hibrit motoru ile ve çift kavramalı 7 ileri şanzımanı ile 160 beygir güç ve 270 Newton tork üretiyor. Sınıfının hızlı araçlarından olan Renault Captur'un maksimum hızı 180 km ve sadece 8,5 saniyede sıfırdan 100 kilometreye ulaşabilmekte. Geniş ailelere hitap eden 484 litrelik bagajı B segmentinin için fazlasıyla iyi. Ancak yakıt tüketiminde daha orta sıralarda yer almakta. 100 kilometredeki yakıt ortalaması 6.4 litre. Karbondioksit emisyonu ise 105 gram kilometrede. Aracın en baz donanımı 1 milyon 500 bin TL'lerde geziyor şu aralar. 5. sırada İtalyan tasarımına dikkati çeken Alfa Romeo Junior Hibrida yer alıyor. İncelenen ve yakıt tüketim ortalaması alınan kullanıcı sayısı 22. Aracın dış ölçüleri uzunluk 4173, yükseklik 1539, genişlik 1781 cm. Aks mesafesi 2557 cm. 1.2 litrelik hibrit motoru ve EDCT6 şanzıman ile Alfa Romeo'nun bu küçük devi 230 tork ve 121 beygir güç üretiyor. Maksimum hızı 206 km olan araç sınıfının en hızlı araçlarından biri olup sadece 8.9 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. Şıklığı ve 415 litrelik geniş bagaj hacmi ile göz dolduran bu aracın yakıt tüketimi ise sadece 5.8 litre. Karbondioksit emisyonu 117 gram kilometrede. Aracın en baz donanımı 1 milyon 650 bin TL'lerden başlıyor ve geri sayımızda 4. araç var. Listemizin 4. sırasında Honda HR-V yer alıyor. İncelenen ve yakıt tüketim ortalaması alınan kullanıcı sayısı 68. Aracın dış ölçüleri uzunluk 4355, yükseklik 1582, genişlik 1790 cm. Aks mesafesi 2610 cm, 1.5 litrelik hibrit motoru ve eCVT şanzıman ile 253 tork ve 131 beygir güç üretiyor. Sınıfının kısmen daha yavaş araçlarından olan Honda HR-V 10.7 saniyede sıfırdan 100 km hıza çıkabiliyor. Maksimum hızı ise 170 km. Kompakt bir tasarım sahip olan HR-V şehir içi kullanım için oldukça uygun. 319 litrelik bagaj kapasitesi ile sınıfın en küçüğü olmasına rağmen oldukça ekonomik bir yakıt tüketimi var. Sadece 5.5 litre. Karbondioksit emisyon oranı ise 122 gram kilometrede. Aracın baz donanımı 1 milyon 800 binlerde şu aralar. Şimdi artık ilk 3'e girme zamanı geldi. 3. sırada Toyota C-HR karşımıza çıkıyor. İncelenen ve yakıt tüketim ortalaması alınan kullanıcı sayısı 83. Aracın dış ölçüleri uzunluk 4362, yükseklik 1558 ve genişlik 1832 olmakla beraber aks mesafesi 2640 cm.
1.8 litrelik hibrit motoru 140 beygir güç ve 150 Newton tork üretiyor. Maksimum hızı 170 km olan Honda HR-V 9.9 saniyede sıfırdan 100 km hıza çıkabiliyor. Hem şehir içi hem yol kullanımı için uygun araç 388 litrelik bagaj kapasitesine sahip. Ancak en önemli özelliği yakıt tüketiminin sadece 5.3 litre olması. Karbondioksit emisyon oranı 105 gram kilometrede olan aracın en baz donanımının satış fiyatı 1.550.000 TL. Artık listenin zirvesine çok yaklaştı. Listenin ikinci sırasında Fiat 600 bulunuyor. İncelenen ve yakıt tüketimi ortalaması alınan kullanıcı sayısı 11. Bu kadar kullanıcı bulabildim. Aracın dış ölçüleri uzunluk 4171, yükseklik 1523, genişlik 1781 cm. Aks mesafesi 2562 cm. Kompakt yapısıyla şehir içi kullanım için ideal olan bu SUV 1.2 litrelik hibrit motoru ve eDCT 7 şanzımanı ile 134 beygir güç ve 230 Newton tork üretmekte. Maksimum hızı 184 km olan araç 10.8 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. 385 litrelik bagaj hacmine sahip bu araç yakıt tüketiminde oldukça cimri. Sadece 5.3 litre. Karbondioksit emisyon oranı 109 gram kilometrede olan bu aracın en baz versiyonu 1.450.000 liradan satılıyor. Şimdi zirveye çıkma zamanı. Ve işte zirvede birinci sırada Toyota Yaris Cross var. İncelenen ve yakıt tüketimi ortalaması alınan kullanıcı sayısı 49. Aracın dış ölçüleri uzunluk 4172, yükseklik 1595, genişlik 1765 cm. Aks mesafesi 2560 cm. 3 silindirli 1.5 litrelik hibrit motoru ve eCVT şanzıman ile 116 beygir güç ve 261 Newton tork üretiyor. Maksimum hızı 180 km olan araç 11.2 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşıyor. Hem modern tasarımı hem de 397 litrelik bagaj hacmiyle dikkat çeken Yaris Cross'un en büyük avantajı yakıt tüketiminin sadece 5.2 litre olması. Listenin zirvesinde yer almayı sonuna kadar hak ediyor. Karbondioksit emisyonu 106 gram kilometrede olan aracın en baz donanımı 1.550.000 liradan başlıyor. Geri sayımla Türkiye'nin en ekonomik 8 B segmenti hibrit SUV modelini birlikte inceledik. Bunların hepsi hibritti arkadaşlar. Hibrit SUV'ler arasında, B segmenti SUV'ler arasında karşılaştırma yapmış olduk. Performansları, tasarımları ve yakıt tüketimleriyle her biri farklı bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor.
Peki sizin favoriniz hangisi olurdu? Yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olun, videomu beğenin ve bildirimlerinizi açık tutmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın.